Çok seri açmıyor.
Şimdi tabii geldiğimiz noktada aslında kaybetmek acı ama takımın kazanma coşkusundan inanılmaz derece memnunum ben. Yani özellikle savunma bloğundaki gösterdiğimiz direnç. Yani çok fazla bir tane falan pozisyon verdik. Penaltıyı kaçırmasaydık falan diye demiyorum da yani çok farklı bir maç olurdu. Sanki yani işte atamadık, tutamadık hesabı oldu. <laughs> Maç böyle iki cümleyle. Atamadık ama ben geldiğimiz noktadaki takımın isteğinden, coşkusundan memnunum. Yani puan olarak bizim Elazığ maçında bir puan hedefliyorduk özellikle içeride ama diğer takımların bizim altımız takımların kaybetmesi bayağı bir olayı bizim lehimize çevirdi. Şimdi bence 3 maçı düşünmeden bu Antep maçını düşünmemiz gerekiyor. Kazandığımız takdirde inşallah bizim isteklerimiz doğrultusunda gider. Ama önceki tabii birinci şart bizim kazanmamız. Onun için de bir sevindirici bir olay var. Sakatımız yok, cezalımız yok. O yönden şanslıyız. Hemen hemen çıktığımız en iyi 11 ile sahaya çıkıp hem seyircimizin özellikle son Mersin maçlarında gösterdiği desteğe teşekkür ettik. Bir daha bekliyoruz. Tekrar hep beraber kazanalım. Çünkü 40 puan önemli puan. Yendiğimiz zaman ligi de bitirebiliriz. Çok da büyük avantaj da elde edebiliriz. Ya aslında şöyle başka bir konu var. Yani şimdi ben buraya geldiğimde 9 puan vardı. Ordu'nun 17 puanı vardı. Mersin'in 12 puanı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. 8 puan Elazığ'ın, 7 puan, 6 puan da Akhisar'ın vardı. Şimdi aynı puanlardayız. Birer puan fark var. Yukarıyla 40 puanla fark var. Yani aşağıyla 4 var, yukarıyla 4 var. Ama hala da insanların kafasındaki zihniyet niye Karabükspor başarısız diye. Aslında geldiğimiz nokta bu ligin sıralamasında da baktığın zaman da diğer takımlarla eşit değil. Ordu'yu falan geçmişsiniz. Şu geldiğimiz, içine girdiğimiz ortamda en şanslı biziz.
Fikstür avantajımız var.
Fikstür avantajımız var. Onun için ben niye böyle şeyler uyandırıyor bilmiyorum. Bundan sonra özür dilemek lazım herhalde. Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı bir daha yenmemek lazım. Trabzon'u. Beşiktaş'tan <laughs> falan almamak lazım. Yani bunları yaptıktan sonra da bu takımın da tabii ki diğer takımların da devre arasında güçlenmesi var. Kadro takviyeleri var. Herkes dirençli başladı ikinci devreye. Biz herhalde biraz fazla alıştırdık. Alıştıktan sonra da sonuçlar gelince de insanların tepkisini çeken bence yersiz olduğunu düşünüyorum.
Asıl sıkıntı burada olabilir mi hocam?
Kesinlikle burada yani beklentileri farklılaştırdık.
Ya sanki bir anda yani şey gibi olduk.
Avrupa'ya inmiş gibi.
Ama bir gerçek var, Süper Lig'desiniz. İkinci devrede takımlar hep şeyli başladılar, takviyeli. Onun için yani bu konuya da bir değinmek istedim aslında. Bize biraz bakış açısını takıma ve bize değiştirmeleri gerekiyor insanların. Yani nereden geldik, nereye gittik? Tabii. Yani bu kadar yaptığımız iş ucuz değil. Yani hep susuyoruz ama yani saygımızdan susuyoruz. Birlik biterse <laughs> konuşursam herhalde biraz fazla konuşacağım. Yani ben şeyi kabul etmiyorum. Bu takımın oyuncuların verdiği emeğin ya işte falandır, şöyledir, böyledir, öyle bir şey yok. Ya dediğim gibi işte yani Orduspor 17 puanı vardı, şimdi 29 puanı var. Ne bekliyor insanlar? Özür dileriz. Bir daha Fener Galatasaray'ı yenmeyelim yani. Dediğim gibi sakatımız, cezalımız yok. En iyi şekilde çıkacağız. Moral motivasyonumuzu üstte tutuyoruz. Sadece üzüldüğümüz şu. İyi oynadığımız veya direndiğimiz bir maçı kaybettik şanssız bir şekilde. Bence talihsiz bir mağlubiyet. Onun için bunu bu hafta telafi edip inşallah pazar günü saat 10'da bir bayram havasına çeviririz.
İnşallah.
Alnımızın akıyla çıkarız. Kayseri maçında rakip oyuncular topu ayağına altına aldıklarında ortalık ıslık sesiyle boğuluyordu. Aslında maç boyunca bunu yapmamız lazım. Taraftar yapmaya başladı ama. Yani geçen hafta maçtan sonra da söyledim. Ya zaten bu bir bütün. Bu bütün, bu Karabük Süper herkesin takımı. Onların takımı. Sene yine Süper Lig. Yine Fenerbahçe Galatasaray gelecek. Onun için de herhalde 90 dakika ıslık çalsak kimse yorulmaz yani.
Evet.
<laughs>